Lezzet çok güzel.
<laughs> Ben sildim süpürdüm, bakar mısın tabağıma? <laughs> Sildim süpürdüm.
Afiyet olsun abla.
Ellerine sağlık. Su sıcacık Emre. Su sıcacık. Çok güzel, su sıcacık. Oo, harika. Yürüyerek şu tarafa gideceğim bakayım. Oradan birileri geliyor. Herhalde orada da bir yer var. Ben meraklı kadın. Meraklı Dilarasyon. Yoksa şu aradan mı geçti onlar ya? Yok, buradan geçti herhalde. Bakacağım bu tarafa. Ha, şurada da bir yer var. Herhalde orada üstlerini falan değiştiriyorlar. Şurada. <laughs> Emre oğlum ya. Ay. Allah gönlüne göre versin. Çok iyi bir çocuk.
Çayımız da tamamdır.
Oh, afiyetle.
Afiyet olsun abla.
Mü. Düt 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 düt. <laughs> Emre burası nasıl?
Burası da güzel.
Bu ne böyle Emre? Enteresan.
Burası bir dere gibi bir şey.
Baksana şu kanal var. Kanalla birleşiyor denize. Biz az önce şuradaydık. Bak şurada. İnsanlar var ya, görünüyorsa oradaydık. Az önce şöyle dolandık şimdi. Buralarda yüzülür. Çok güzel buranın denizi.
Güzel, güzel. Hem sıcak ılık.
Evet, su da güzel. Şu kanal nereye gidiyor acaba, onu merak ettim. Kahve mi içeceğiz burada?
Kahve içeceğiz.
Oh, Türk kahvesi.
Kahvesi.
<laughs>
Şurası güzelmiş.
Güzel mi? Nereye istiyorsan oraya kur. Yani Emreciğim sen güzel yerler biliyorsun da ben bilmiyor muyum zannettin? Bak şuralara bak, bak bak.
Sen daha güzel biliyorsun. Harika.
<laughs> Bence de.
Şimdi Emre bize çok güzel Türk kahvesi yapacak. Şöyle. Ay burası çok huzurlu, çok sakin değil mi? Ha?
Çok güzel abla.
Evet.
Harika.
Ana kazlar bile var şurada. Dur bir onları da göstereyim. Nasıl güzeller. <laughs> Yerim ben seni. Maşallah, maşallah, maşallah. Kahve, kahve, Türk iş kahve. Türk iş, Türk iş kahve. Ne güzel köpekleri de var.
Mis gibi değil mi?
Teknelerinden bindiler botlarına. Mis gibi oh. Ya ben de çok içim gidiyor. Ah benim köpeğim de ne mutlu olurdu. Küçücük bir tekne ya. Fazla bir şey değil. <laughs> Evet, kahvemizi de koyalım. Vay, sen bu işi biliyorsun Emre be. Billahi biliyorsun, billahi biliyorsun. <laughs> Kahvemin falına bakacak mı? <laughs> Falımda bana bir tekne var mı?
Bakalım. Var hem de kamaranlı.
Kamaranlı. <laughs> Falımda kamaranlı tekne varmış. Kamaran ne oluyor Emre?
Alınacak yer olmuyor mu?
Kamara yani, kamaralı.
Ha kamera. Kamaran nereden çıktı kamera?
<laughs> Bak şurada balık tutma şeysi var yuvarlak, gördün mü?
Ha onun içine ekmeği koyuyorsun, balık geliyor.
Aa, sepet, balık tutma sepeti.
Sepet. Sepet.
Şu, gösterelim sizlere. Evet şu, balık tutma sepeti şu. İçine ekmeği koyuyorsun, salıyorsun denize. İçine giren balık bir daha dışarı çıkamıyor. Evet, güzel bir kamp günüydü dün. Sevgili dostlarım, bugün işte kahve ve çay kısmıyla videomu Kampın ikinci kısmını yayınladım sevgili dostlarım. Çok güzeldi, çok güzel bir gün geçirdim. Şimdi bu güzel günün arkasından inşallah 1,5 aydır alamadığım kemoterapiyi almaya gidiyorum. Erkenden kalktım, şimdi doktora gideceğim. Güzelce bir kanımı vereceğim. Trombositlerim çünkü geçen hafta biliyorsunuz çıkmıştı. Salı günü gel kan vereceğim demişti. Sadece beyaz kan hücrem çıkmamıştı. Gideceğim şimdi, beyaz kan hücrem de inşallah çıkmıştır. Tedavimi alacağım sevgili dostlarım. O yüzden sabah sabah kalktım erkenden. Hem dedim sizlere de şöyle güzelce bir sabahın köründe bahçemin sesini çekeyim dedim. Ve karşıya sis olmuş, gösterebilirsem onu da göstereceğim sizlere. Bu arada sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Benim için dua edin. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evet, sevgili güzel dostlarım, burada sabahın sesi şu an 6:30 saat. Benim kuduruklar kuduruyor şu an. Şunu kesip yiyeceğim. Karar verdim. Şu tavuğu kesip yiyeceğim. Hiç laf dinlemiyor. Ortalığı mahveden, kirleten hep o. Yabancı kediyi sokmuyor. Yabancı kedi yasak. Arılar iş başında. Kediler de yakalamaya çalışıyor.
Siyah tavuk, seni kesip yiyeceğim. Haberin olsun. Cızbız yapacağım seni. Duydun mu? Ayrılmıyorsun kapının önünden. Sahip çık karına horoz. Bu karın senden ayrı geziyor, haberin olsun.